Sizce güven kazanılır mı, kaybedilir mi? Bu çok önemli bir soru. Aslında çok da sosyal ve kültürel bir soru. Çünkü bazı kültürlerde güven baştan verilir ve kaybedilmemesi istenir. Mesela Amerika'da böyledir. Karşınızdaki sizi hiç tanımasa bile size güvenir ve sizden daha sonra o güveni korumanızı bekler. Doğuya doğru geldiğimizde bizim kültürümüz de buna e, yakınsıyor. Güven kazanılır. İlk başta kimse kimseye güvenmez. Yaptıklarınızla, söylediklerinizle, ortaya koyduğunuz tavırlarla güveni kazanırsınız. Peki güveni kazanmanın ve kazandığınız bu güveni korumanın pratik bir çerçevesi, bir yolu var mı? Elbette siz sorarsınız da biz göstermez miyiz? Efendim, karşınızdakine güven telkin etmek için üç faktör öne çıkıyor, önem kazanıyor. Bunlardan birincisi empati. Yani karşınızdaki kişiye ve onun başarısına önem verdiğiniz, onu anladığınız ve onunla birlikte yol yürüdüğünüzü göstermek, hissettirmek. İkincisi özgünlük. Yani karşınızdaki kişinin sizi gerçek yüzünüzde maskesiz, rol yapmadan tanıyamasına imkan vermek ve böyle hissetmesini sağlamak. Üçüncüsü mantık. Yani vaat ettiğinizin mantıklı olması ve sizin bu vaat ettiğinizi yapabileceğinize dair yetkinliklerinizin, kaynaklarınızın olduğuna dair bir inanç oluşturulması. Bu üç unsurdan bir tanesinde sıkıntı yaşadığınızda güveni oluşturma veya güveni koruma noktasında işiniz gitgide zorlaşacaktır.